Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da. Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Bu videoyu sabah erken saatlerde çekiyorum. Dolayısıyla da bugün günlerden cuma. Bugün tam kadro ücretsiz Telegram grubundayız. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar bence Telegram grubumuza hemen gelmelerini tavsiye ederim. Güzel maçlar var. Listelerimiz hazır. Kuponlarımızı da paylaştık. Bakalım bugün cuma günü nasıl geçecek? Umarım kazançlı bir gün geçer. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da taratırsanız beni bulursunuz arkadaşlar. Zaten linkini de yorumların altına bırakacağım. Oradan tıklayarak da gelebilirsiniz. Dediğim gibi bugün cuma, tam kadro ücretsiz Telegram grubundayız. Hepinizi bekliyorum. Katıl gruplarımız var. Katıl grupları hakkında detaylı bilgi almak isteyenler katıl tanıtım videomuz var. Onu izleyerek ya da bana özelden Telegram'dan ya da Instagram'dan yazarak bilgi alabilirler. Neler mi yapıyoruz? Tabii ki gene kale maçım, yüksek misli, ideal, bir de çerezlik kupon paylaşıyoruz. Tüm maçların X G'leri, skor beklentileri, kornel analizleri, uygulamalar üzerinden tabii ki bunların hepsi. Kornel analizleri yapıp dostlarımızla paylaşıyoruz. İçinden aklına yatanlar, kendi e, analizleriyle kesişenleri kullanıp bir, birleştirip bir kupon yapılıp e, kazanç sağlamaya çalışıyoruz. Tabii ki bizim kuponlarımız da orada mevcut olacak. Tabii canlılarda en güzel şey de zaten canlılar. Bunun da sebebi canlılar arkadaşlar, biz fazla canlı almıyoruz. Yani dört tane beş taneyi geçmiyor. Bunun da sebebi izlediğimiz maçlara canlı alıyoruz. İzlemediğimiz maçlara da Maçkolik üzerinden istatistiklere bakarak canlı almıyoruz arkadaşlar. <coughs> Bunun için de <coughs> canlı yüzdemiz de oldukça başarılı. Canlılardan zaten kuponlar gelmese bile veya ters sonuçlar çıksa bile canlılardan toparlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi sadece canlı az alıyoruz ama izleyerek maçı alıyoruz. Dolayısıyla da canlı yüzdemiz oldukça yüksek. Evet, hızlı hızlı başlayalım. Biraz fazla maçım var. yedi tane maç analizi yapacağım. Skor sorumla başlayayım. Öncelikle şunu hatırlatayım. Ee, skoru bilen arkadaşlar bana mutlaka mutlaka özelden, Telegram'dan yazsınlar. Skor bildik diye. Çünkü dediğim gibi ben iki gün öncesinden bu videoları çektiğimden dolayı, dolayısıyla siz skoru bilseniz bile e, dördüncü videoyu çekmiş oluyorum. Dolayısıyla da arkadaşlar hani dört video geriye gidip kimler skor bilmiş, nasıl bilmiş bunu yapma şansım yok. Siz ama mutlaka bana skoru bildim diye Telegram'dan mutlaka yazın arkadaşlar. Unutabiliriz. Biz de insanız. Evet, ilk, ilk skor sorumu başlıyorum. Galatasaray Beşiktaş maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ay sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Yorumlara bekliyorum. Son maçımda zaten bu olacak. Bunu yorumlayacağım. Tabii ki beklentilerimi söyleyeceğim ama çok da detaylandırmayacağım. Evet, ilk maçımız saat on dört otuzda Liverpool Everton maçı. Şimdi oldukça formda olan bir Liverpool ve hücum hatları da oldukça da formda. beş maçlık galibiyet serisinden sonra Tottenham ve Brighton'la berabere kalarak biraz frene bastılar. Fakat Everton çok da böyle Liverpool'a rakip olabilecek bir takım değil. Ne dedi? Notlarıma da bakayım ben. Arkadaşlar Liverpool burada X G'si dört. Toplamda X G beklentisi dört olan bir maç. X G'lerini de söylüyorum ki ona göre siz de notunuzu alın. X G'si dört olan bir maç. Bunun iki nokta seksen biri Liverpool tarafına verilmiş, bir nokta yirmi biri de Everton tarafına verilmiş. Dolayısıyla burada Liverpool'un iki tane gol atarı bence kaçınılmaz olacaktır. Fakat oran çok düşük. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar bunu yaklaşık olarak bir otuz bandında alırlar diye düşünüyorum. Biz de maalesef bir on sekiz. Biz neye yöneleceğiz? Tabii ki iki buçuk üste yöneleceğiz. Benim buradaki ana bahsimden bir tanesi iki buçuk üstü olacak. Kuponlarımın birinde kullanabileceğim maçımız iki buçuk üstü olacak. İlk yarısından da gol bekledim ve bunun Liverpool tarafından beklediğimde iddaalıyız yönetimi sağ olsun lütfetmiş. Liverpool'un ilk yarı gol atarını açmış. Bunun da oranı bir yirmi yedi. Başka bir kuponumda da bunu da kullanacağım arkadaşlar. Bence Liverpool ilk yarıdan da ikinci yarıdan da gollerini atıp bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. bir ve bir buçuk üstü bir yirmi yedi, bir yirmi sekiz özür dilerim. E, bir tık daha risklisi bir ve iki buçuk üst bir elli orandan değerlendirilebilir. Tabi dediğim gibi evin iki tane atarına bizde oran açılmadığı için mecburen risk alıp evin üç tane atarına da ikinci, üçüncü alternatif kuponlarda ya da tekli ya da sistemde değerlendirebiliriz. Dediğim gibi X G'si dört olduğundan ve Liverpool'a iki seksen, iki seksen bir verildiğinden dolayı ben burada Liverpool'dan en az üç tane gol bekliyorum. iki tanesi cepte nasıl olsa diye düşünüyorum. Üçüncü golda neden olmasın?
Evin iki buçuk atarı da bir yetmiş dokuz tekli ya da sistemde değerlendirilebilir. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda video içinde de bir de kupon önerim olacak. Umarım başarılı olur. Saat on altı otuzda Darmstadt Leipzig. Leipzig arkadaşlar, Leipzig son Bochum maçında sıfır sıfır kalarak tüm dünyayı yatırdı bizle birlikte. Ee, çok değerli ve iki puan kaybetti. Şimdi Darmstadt biraz orta takım, orta sıralar takımı ama gol yollarında sıkıntı yaşamıyorlar. Dolayısıyla Darmstadt burada gol bulabilir mi? Elbette bulabilir. Darmstadt destek vermese bile Leipzig burada tek başına maçı iki buçuk üstü bile taşıyabilir arkadaşlar. Tabii benim buradaki ana bahsim bu değil. Leipzig'in gol kazanırına bir yirmi sekiz gibi komik bir oran açılmış. Değmez. Tabii bana yeter diyenler, taraf bahsi kuponu yapanlar kupon tamamı adına bu maçı da kullanabilir. Maçın aynı zamanda ben, e, Leipzig'in en az iki tane atarak kazanmasını bekliyorum. Leipzig'in iki tane atarı benim kuponlarımın bir tanesinde kullanacağım bir bahis seçeneği olacaktır. Bunun oranı bir yirmi yedi. Yurt dışında bir kırk bir kırk beş bandında çok rahat vardır diye düşünüyorum. Fakat şurada daha da güzel bir oran buldum. İlk yarıdan Leipzig'in bir tane gol atarı. Bunun da oranı bir otuz dört. Ben bir kuponumda da bunu kullanmayı düşünüyorum. Hatta biraz daha riske gidelim derseniz Leipzig'in üç tane atarına da bile iki oran verilmiş. Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Nedir X G'si bunun? üç yirmi, üç yirmi Leipzig'e verilmiş. sıfır doksan yedi'de Darmstadt'a verilmiş. Dolayısıyla toplam X G'leri dört nokta on yedi. Bu X G'leri de söylüyorum ki beklentilerinize göre siz de değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi Leipzig'e üç nokta iki oran, üç nokta yirmi gol beklentisi var arkadaşlar. Dolayısıyla Leipzig'ten iki tane, üç tane gol çok rahat bir şekilde bekleriz diye düşünüyorum. Ee, skor beklentisini de söyleyeyim. bir üç Leipzig skor beklentisi var. Bu yönde de handikaplı kazanırı düşünülebilir. Tekli ya da sisteme iki ve bir buçuk bile bir kırk bir bence çok güzel bir oran değerlendirilebilir. Hatta biraz daha abartıp iki ve iki buçuk üstü bile bir yetmiş orandan değerlendirebiliriz. Dediğim gibi ilk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla da burada <coughs> yurt dışında oynayan arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Evet, kuponumuzun ilk maçı saat on altı otuzda Wolfsburg Bayer Leverkusen.
Bu yılın flash takımlarından Bayer Leverkusen yoluna dolu dizgin devam ediyor. Hem de her kulvarda, hem Avrupa'da hem ligde. Ee, üst sıraları zorlamak isteyen Wolfsburg'da gol yollarında fena değil arkadaşlar. Burada Bayer Leverkusen'e karşı Wolfsburg'da gol bulabilir mi? Bence bulabilir. Karşılıklı gol bir otuz sekiz. Güzel bir oran, değerlendirilebilir. iki buçuk üstü bir otuz dokuz. Bu da değerlendirilebilir. Buna da varım arkadaşlar. Tabii biz hep ne yapıyoruz? Burada karşılıklı gol varı ve üstü tek başına almıyoruz. Bunun da sebebi Bayer Leverkusen'den ben iki tane gol bekliyorum. Zaten kuponumuzun ilk maçı da bu olacak. Bayer Leverkusen iki tane atar bir kırk dört oranla. Tabii dediğim gibi ne yapıyoruz? Karşılıklı gol varı tek başına almıyoruz. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız ikisini birleştirdiğimizde bir elli beş gibi güzel bir oran yakalıyoruz. Güzel bir orandan kuponlarımıza ekleyebiliriz. Tabii şurada şöyle daha da güzel bir oran var aslında. Bak bunu atlamışım, şimdi aklıma geldi. Bayer Leverkusen'in ilk yarıdan bir tane gol atarına bir kırk yedi gibi bir oran verilmiş. Neden olmasın, denenebilir. Aynı zamanda da maçın ilk yarısından da bir buçuk üstü bile bekliyorum arkadaşlar. Bunun da oranı iki nokta sıfır altı. Değerlendirmek isteyenlere bol şans dedim. Ee, hemen X G'lerine bakalım. Arkadaşlar e, Wolfsburg Bayer Leverkusen maçının skor beklentisi iki üç. X G beklentisi ise Wolfsburg'a bir otuz altı, Bayer Leverkusen'e de iki nokta sıfır iki verilmiş. Dolayısıyla üç nokta otuz sekiz toplam X G beklentisi var. Yani bu maçta ne diyorlar? iki buçuk üst karşılıklı gol kaçınılmaz diyorlar. Biz burada ama deplasmanın iki tane golüne gittik. Deplasmanın ilk yarıdan bir tane atacağı gole gittik. Hatta maçın risk alarak üç buçuk üstü bile taşınabileceğini düşünüyorum. Bunun da oranı iki nokta on. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara bol şans diliyorum. Bir diğer maçım saat on yedide Manchester City Brighton. Arkadaşlar City ilk altı maçını kazandıktan sonra Wolverhampton ve Arsenal maçında elleri boş döndü maalesef. Ee, bu milli arada hem sakatlar düzeldi hem de takım biraz dinlenmiş oldu. Bence tekrar toparlanıp yollarına başlayacaklar. Brighton'da böyle rakibinden çekinmeyen, pozitif futbol oynayan bir takım. Dolayısıyla oyunu çirkinleştireceklerini hiç zannetmiyorum. Ben burada iki buçuk üstü de kaçınılmaz diye düşünüyorum. Hemen şuradan bakalım. X G'si evet. Gol beklentisi üç bir City lehine. X G'si ise arkadaşlar City üç yirmi bir, Brighton bir otuz yedi. Toplamda dört, dört elli sekiz X G beklentisi var maçın. <coughs> Yani burada maçın <clears throat> iki buçuk üstü bence kaçınılmaz. bir yirmi bir gibi bir oranı var. Maçın City tarafından kazanılmasını bekliyorum. bir yirmi beş değer mi? Bence değmez. Biz taraf bahsine kolay kolay bulaşmıyoruz. Ama denemek isteyen arkadaşlara, taraf bahsi oynayanlara bol şans dilerim. Maçın tabii ki üç bir skora göre düşündüğümüzde de handikaplı kazananı da bir yetmiş dörtten düşünülebilir. İlk yarısından da gol ve goller beklediğim bir maç. Ve çok güzel City'ye ilk yarı gol açmış iddaa risk yönetimi. İlk yarı City'nin gol atarı bir yirmi yedi. Kuponumun bir tanesini de kullanacağım. Budur arkadaşlar. İlk yarısından da bir buçuk üstü City maçlarında klasik alıyoruz zaten. bir yetmiş yedi. Bunu da değerlendirebiliriz. Hatta maçın dediğim gibi dört nokta dört nokta elli sekiz oranı var. Şey, X G'si var. üç buçuk üstü bile taşınabilir. üç buçuk üstünün oranı da hemen bakalım. bir yetmiş. Değerlendirmek isteyenlere tekli ya da sisteme tavsiye ederim arkadaşlar. bir ve bir buçuk üstün oranı bile bir otuz iki. Güzel oran açılmış. bir ve iki buçuk üstün oranı bile tek başına bile bir elli iki değerlendirilebilir. Yurt dışında bu bir yetmiş beş bir seksen bandındadır. Bence tek başına bile City gibi bir takıma bu oran açılmışsa kaçırılmayın derim, iddaanın hediyesi gibi. Tabii ilk yarısından gol beklediği bir maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakın, hem skor beklentisini hem X beklentilerini de söylüyorum ki sonra da maç içerisinde neler olabileceğini de hangi bahislere yöneleceğimizi de anlatıyorum. Siz kendiniz içinde e, aklınıza yatan, sizinle kesişenler varsa ve bu skorda evet olabilir diye düşünüyorsanız siz de buna göre bahislerinizi içinden cımızlayıp alabilirsiniz. Evet, saat on dokuz otuzda Mainz Bayern Münih maçı. Şimdi hiç galibiyeti olmayan, sadece iki beraberliği olan Mainz sondan ikinci sırada demir atmış durumda. Bu sene de düşme adaylarından en büyük bir tanesi de Mainz olacaktı bana göre. Ee, kısa kısa videolarını izledim. beşer dakikalık özetlerini izledim. Gerçekten Mainz kötü bir takım. Fakat Bayern Münih'in de şöyle bir dezavantajı var. Maalesef Bayern Münih'te her takımdan <laughs> gol yemeye müsait bir takım. Maçın iki buçuk üstüne oran açılmamış ama yani iki buçuk üstü kaçınılmaz diye düşünüyorum. bir on altı gibi bir oranı var. Yurt dışından oynayan arkadaşlar bunu bir otuz bandında alacaklardır. Kaçırmasınlar derim. Her türlü ana kupona bile girebilir. Tabii biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Biz burada deplasmanın iki tane atarına maalesef bizde gene oran yok. üç atarına gideceğiz. Bunun oranı bir elli üç. Hatta deplasmanın üç buçuk üstüne bile gittiğimizde iki kırk dokuz gibi bir oran alırız. Bunları neden söylüyorum? Biraz sonra X G'lerini söyleyeceğim. Ben de şaşırdım. Bu kadar beklemiyordum. Umarım bu analizler doğru çıkar. İlk yarıdan da klasik bir buçuk üstü alıyoruz arkadaşlar. Bunun da oranı bir altmış altı. Neden olmasın diyorum. Bayern Münih kazanır ve iki buçuk üstü bile bir otuz üç gibi bir oran verilmiş. Bu da benim ana bahsim olacaktır. Bayern Münih'in kazanması ve iki buçuk üstü bir otuz üç. Neden olmasın? İlk yarıdan Bayern Münih'in kazanmasına bile bir kırk dört gibi güzel bir oran verilmiş. Bayern Münih maçlarında her zaman için bu oranı bulamayabiliriz. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Şimdi neden böyle dedim? Arkadaşlar bu maçın toplam X G beklentisi beş nokta altmış beş. Yani şok edici değil mi? beş nokta altmış beş X G beklentisi var. Yani bu maçın dört buçuk üst hatta beş buçuk üstü bile taşınmasını bekliyor tüm kamuoyu. Ben de bekliyorum arkadaşlar. dört beş gole sıkıştırırsak iki kırk gibi bir oran yapar. Hemen bey hemen anlatıyorum. Gol skor beklentisi bir üç Bayern Münih ile yine. X G'lerde ise bir nokta sıfır yedi Mainz tarafına verilmiş. dört nokta elli sekizde Bayern tarafına verilmiş. Bu beklentilere göre de sizler de eğer aynı fikirdeyseniz değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bir diğer maçım saat yirmi iki otuzda Feyenoord Vitesse. Arkadaşlar Mayıs ayında bu iki takım Feyenoord'un sahasında karşılaşmışlardı ve maalesef Vitesse o maçı bir sıfır kazanmıştı. Fakat üzerinden sular geçti tabii, çok sular geçti. İddaalıyız yönetimiyle benimle aynı fikirde olması, olduğunu düşünüyorum. Çünkü Feyenoord oldukça dolu dizgin, durdurulamıyor. iki buçuk üstü bile oran açılmamış. bir on dokuz. Kaçınılmaz olacaktır tabii ki bir on dokuz, iki buçuk üst. Yurt dışından oynayan arkadaşlar bunu bir otuz beş bandında görürler diye düşünüyorum. Alsınlar ceplerine koysunlar. Her türlü ana kuponda bile değerlendirilebilir. Maçın aynı zamanda arkadaşlar ev tarafından kazanılmasını bekliyorum. Evin üstüne bile üç atarına bile bir kırk sekiz gibi bir oran açılmış. Değer mi? Bence değmez arkadaşlar. <coughs> Bence değmez. üç tane gol ev tarafından bir kırk sekiz oran çok düşük kalmış. Biraz daha yüksek açılmasını beklerdim.
Handikaplı kazanana bile bir yirmi yedi gibi bir oran verilmiş. Yani burada oran bulmakta zorlanıyoruz ama handikaplı kazanana bile bir yirmi yedi gibi bir oran verilmiş. Ben burada neye gittim? Feyenoord'un ilk yarıdan galibiyetine gittim. Benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. Feyenoord ilk yarıyı önde kapatır diye düşünüyorum. Bunun oranı da bir otuz bir. Yani bakın aradaki mantıksızlık şöyle. Feyenoord eğer ilk yarıyı önde kapatırsa bir otuz bir. Feyenoord'un üç tane golüne bir kırk sekiz. Ben üç tane doksan dakika boyunca üç tane golünü beklemektense ilk yarıdan maçı önde kapatmasını beklerim. bir otuz bir gibi bir oran. Bence buradaki benim ana bahsim bu olacaktır. Ee, ilk yarısından da gol ve goller beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Feyenoord'un zaten yurt dışından oynayanlar ilk yarıdan bir tane gol atarını alıp ceplerine koysunlar. Her türlü ana kupona bile girer. Hatta biraz daha risk alalım derim. İlk yarı bir buçuk üst neden olmasın. Bunu da Feyenoord tarafından beklersek iki yirmi bir gibi bir oran verilmiş. Tabii düz ortaya almak bence en mantıklısıdır. Ortaya bir buçuk üst alırsanız daha garanti olur. Ne olur ne olmaz diye. Evet, son maçım arkadaşlar. Ee, buraya kadar izleyenler beğeniler unuturlarsa bir beğeni atmalarını rica ediyorum. Ee, skor sorum saat on dokuzda Galatasaray Beşiktaş maçı. Beşiktaş'ta Şenol Hoca istifa ettikten sonra e, yönetim Burak Yılmaz'la devam etmeye karar verdi. İşleri biraz zor mu? Evet zor. Fakat bu hafta Galatasaray derbidir tabii ki. Burada derbinin asla ve asla favorisi olmaz. Ee, taraf bahsine çok bulaşmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü oranlarda bir tuhaflık gördüm arkadaşlar. Oranlarda bir tuhaflık gördüm. Yani burada ben artı zaten Galatasaray'ın da hafta içi Bayern Münih'le maçı var. Dolayısıyla taraf bahsine bulaşmayın derim. Gollere yönelmek en mantıklısıdır. Burada ben bir kere iki takımın da birbirine gol atmasının olası olarak diye düşünüyorum. Kuponumuzun ikinci maçı da bu olacaktır. Galatasaray Beşiktaş karşılıklı gol var. İlk maçımızda Bayer Leverkusen'in iki tane atarıydı bir kırk dört. Galatasaray Beşiktaş karşılıklı gol var bir kırk beş. Bu ikisini birleştirdiğimizde tam iki oran yapıyor. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Evet arkadaşlar. İki takımın birbirine gol atması gayet ideal olacaktır. Bunun oranı bir kırk beş. Maçın bir birde kalmayıp mutlaka taraflardan bir tanesinin bir tanesi de maçı iki buçuk üste taşıyacak diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü de birleştirdiğiniz takdirde bir altmış dört gibi bir oran yapıyor. Hatta maçın ben iki buçuk üst bile değil üç buçuk üstü bile taşınmasını bekliyorum. Bunun da oranı iki on dokuz. Tabi Galatasaray'dan ilk yarısından da iki tane gol beklediğim bir maç arkadaşlar. Bunun oranı bir kırk iki. Değerlendirmek isteyenlere bol şans diyorum. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Ee, taraf bahsi oynamak isteyen arkadaşlara dediğim gibi taraf bahsine bulaşmayın ama tabii ki beklenti yönünde söyleyeceğim. Bu maç, bu ma-, bu maçın X G beklentisi Galatasaray'a bir doksan dört, Beşiktaş'a da bir kırk yedi gibi bir X G beklentisi var. Skor beklentisini söylemiyorum. Skor çünkü sizlerden bekliyorum. Ee, Galatasaray'ın evin daha doğrusu ilk yarıdan bir tane gol atarına bile bir kırk dört gibi bir oran açılmış. Değerlendirmek isteyenlere bol şans diliyorum. Ben ilk kuponumun bir tanesinde de Galatasaray'ın ilk yarıdan bir tane gol atacağını kullanacağım. bir kırk dört güzel bir oran arkadaşlar. Tabii klasik her zaman şu anda bizde açık değil ama ilerleyen saatlerde açarlarsa Galatasaray maçlarına ilk yarı dört buçuk üst, maç sonu sekiz buçuk üst kornerde almayı ihmal etmiyoruz. Yurt dışından oynayan arkadaşlar Ricardo gol atarı mutlaka alsınlar, unutmasınlar. Bu maçta ben penaltı da olur diye düşünüyorum. Çünkü biraz e, hızlı ve sert bir mücadele bekliyorum. Penaltı da olabilir ama dediğim gibi riskli midir? Risklidir tabii ki. Oldukça riskli tabii ki. Kornel ve Ricardo gol atarını da değerlendirmeyi unutmayın derim arkadaşlar. Şu anda bizde açık değil ama ilk yarı dört buçuk üst, hatta açıksa üç buçuk üst yurt dışından oynayanlar üç buçuk üstü alıp ceplerine koysunlar. Evet, Galatasaray Beşiktaş maçının skorunu mutlaka bekliyorum. Maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Bugün Cuma. Bu maçı, bu videoyu erken izleyen arkadaşlar mutlaka gelsinler. Linkini yorumların altına bırakacağım. Skoru bilen arkadaşlar mutlaka bana özelden yazsınlar. Unutabiliriz, atlayabiliriz. Bizler de insanız. Mutlaka sizler bana özelden ulaşın. Sizi grubu alayım. Geçen bir arkadaşımızı unutmuşuz. Sitem etti. Sağlık olsun. Kusura bakmasın. Unuttuk arkadaşlar. Ama özelden bana kendisi yazsaydı neden almayayım? Unuttum diye sitem etti. Sağlık olsun. Evet. Kuponumuzu da söyledik. Maçlarımızı anlattık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni gönderen tüm dostlarıma da teşekkürler. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.